Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES iki bin yirmi Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar bugün şey BOX DRAW paket açılmayacağız. Open Challenge'dan o ilk iki görevi yaptım. yüz bin lirayı topladım. Arkadaşlar ben bayağıdır video çekemiyordum. L G S'ye hazırlandığım için. Hesap kardeşimdeydi. Bakın hesabı nasıl değiştirmiş. Bayağı değişmiş. Düzenim değişmiş. Yeni oyuncular çıkarmış. Mesela Bergkamp, Van Dijk. Yedeklerde bakın. Martinez, Sanson, Dybala, Harry Kane, Lukaku, Lewandowski, Coutinho. Böyle Cuadrado'yu çıkarmış Danilo ile beraber. Juventus'tan açmış. Böyle hesap. Şimdi paket açılımına geçelim. İnşallah güzel siyah toplar buluruz. Hani inşallah siyah top buluruz diyelim. Bismillah deyip başlayalım. Açıyorum. Açtık. Bakalım nereye geliyor. İnşallah siyah top gelir. İtalya gitti arkadaşlar. Yoksa Ronaldo mu geliyor? iki numara gümüş top. Kim bu? Görelim. Sağ bek herhalde. Sağ bek olan. Calabria. Evet bildim. Bakalım şimdi bir tane daha açalım. Bu sefer taktik yapalım böyle. Öylesine bir taktik işte. Yanlışlıkla karta bastım ya. Heh. Açalım. Son paketi kardeşime açtıracağım. Bakalım o ne çıkartacak. Ya oyunculara niye basıyorum ben ya? Elim kaymıyor. Aşağı indir, indir. Bitmiyor. Az önce çıkardığımız Calabria. Herhalde kardeşim bundan önce bayağı paket açmış. Bazı oyuncular siyah gözüküyor. Sterling'i çıkarmış bir tane siyah top. Tamam, bu kadar yeter. Daha fazla inmeye gerek yok. Açıyorum. Bakalım nereye gidecek. İngiltere gitti.
Bakalım. Sarı top altı numara. Sus. Su bu kim? Davinson Sanchez mi? Kim bu? Davinson Sanchez ve yanında bir tane daha sarı top. Şimdiki bu son top mu? Yo, bu, bu top daha var. Bunu da açalım. Bundan sonraki top kardeşimin. Bakalım şimdi ne çıkartacağız? Bakıyoruz, bakıyoruz. Nereye gitti? Oho, çok Arjantin'e gitti. Sarı top on numara Bergius mu? Bergius mu? Kesin Bergius. Yo, Coentrao. Uribe Benakar. Bu top kardeşimin. Şimdi kardeşim açacak. Kardeşim açtı. Telefonu verdim, açtı. Acaba kim çıkacak? Kim çıkacak? Kim çıkacak? Oho, nereye gitti bu? Nerelere gitti? Nerelere? Kesin çok kötü bir oyuncu gelecek. Hayır ya. Niye bu kadar kötü geldi? Bu oyuncular çıktı. Arkadaşlar top açılımımız burada bitiyor. Şimdi size kardeşimin takımını göstereyim. Kardeşim de oynuyor bu oyunu. Bakalım kardeşimin takımı nasıl? Bakalım neler çıkarmış. Ben video çek çekene kadar, yani bu çekmediğim süreçte. Ana takım. Kardeşim Coutinho oynatıyor. Mbappe, Bale, Dybala, Beckham, Kimmich, De Ligt'ı çıkarmış. yüz De Ligt. Olamaz. Olamaz. yüz De Ligt. Van Dijk, Arnold, Kolarov, Kolarov hatta Ter Stegen'i çıkarmış. Çıkalım. Kardeşim yüz De Ligt çıkarmış ve ağlamak istiyorum. Bana çıkartamayıp kendine çıkartması ya. Böyle olmaz olsun bu iş ya. yüz like yani. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Beğeni atın.
Like atın, beğeni atın diyor arkadaşım. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.